Şimdi bütün Galatasaraylı yazarlar bu Tudor'un teknik direktörlüğünü beğenmiyorlardı. Bilmediğini söylüyorlardı.
Evet.
Çok amatör diyorlardı. Daha yeni diyorlardı. Diyorlardı, diyorlardı Galatasaray. Ta- takip edenler diyordu. Biz çok fazla takip etmediğimiz için hani biz şey diyorduk ya, çok hevesli, hırslı bir adam ama yani ne olacağı belli değil. Görelim diyorduk ama Galatasaray yazarların hepsi ya Tudor gitsin, bir kısmı Fatih Terim gelsin, bir kısmı başka birisi gelsin fikrindeydiler. Bu akşam ne yapacaklar merak ediyorum.
Hocam anladığım kadarıyla Tudor'a veriyorsun e, aslan payını.
Şimdi hocam ters kepçe yaptı herkesi. <laughs> Tudor
Yalnız
Yalnız sen de şaşırmadın mı?
herkesi aldı, ters kepçe.
Biz, ben şaşırdım.
Tudor herkesi terse yatırdı hocam. <laughs> Bu taraftan malı götürdü.
Bir çalım attı.
<laughs>
Bütün de şey, herkes karşısındakiler terse düştü ama enteresan değişiklikler yaptı.
Tudor bu akşam he?
Enteresan değişiklikler yaptı. Yani iki beki çıkartıp iki hücumcu koydu. Oyun içinde bir takım değişiklikler yaptı. Gerçi Galatasaray risk aldı.
Aslında büyük risk. Yani şimdi şu var, yani karşı takım biraz fazla ama şimdi iki oyuncu alıyorsun. Kaç oyuncunun yerini değiştiriyorsun filan, risk aslında. Ama Bursa ilk yarı bir yirmi yirmi beş dakika hakikaten iyi oynadı.
Çok iyi.
Ama gittikçe düştüler.
Aynen.
Ama bayağı iyi oynadılar. Galatasaray da ilk yirmi dakikada yok piyasada.
Evet.
Ama Galatasaray ikinci yarıda, ilk yarıda ve ikinci yarıda sezona başladığı şekilde oynamıyor.
Aynı fikirdeyiz.
Öyle tam yakaladığı yerde pres yapıp bir iki üç arkadaki beşinci adam, dördüncü adam, hani dedik ya intihar komandosu gibi gitmiyorlar.
Evet.
Onlar da kontrollü oynamaya başladılar. Galatasaray takımında bugün dikkat ettim. Bursa takımında şimdi göreceğiz. Ben iki takımı da görüyordum şeyde, kamerada. Galatasaray'ı üç maç göremedim.
O zaman doğru.
dört maç göremedim.
Doğruyu buluyorlar, değil mi?
Evet, Galatasaray'ı bugün şimdi göreceğiz.
O zaman doğruyu buluyorlar.
Şeyde, özette. Galatasaray'ı hep kamerada gördüm. İlker.
En iyi, en önüyle en arkası.
En arkayı hep gördüm bak. Şimdi
evet,
Ama bu iyi bir
göreceğiz.
takım boyu kısaydı bu sefer.
şey. Evet.
O, o üzerine koymuş e, bir Galatasaray vardı bugün o anlamda ama.
Bak çok önemli ha bu. Evet evet.
Bunun dışında mesela ilk yarıdaki paslaşmalar falan çok acemiceydi, çok kötüydü.
Ama rakip izin, Serkan, Bursa hakikaten izin vermedi. Bursaspor çok diri oynadı.
Evet evet Bursaspor iyi başladı.
Yani ilk bir de her kazandığı topla yüzde yüz gitti. Yani o kadar efor sarf ettiler ki ben kendi adıma zaten çıkaramazlar dedim. Yani o kadar seksen metre, yetmiş metre yüzde yüz deparlarla gidince ikinci yarı kalmadı hocam.
Yalnız şu var İlker. Galatasaray takımında kim kime top atarsa top adamın ayağına yapışıyor. Türkiye Ligi'nde bu tarz bir takım yok.
En yapışmayan adam Tolga Ciğerci. O da iki maçtır ayak içiyle neler koyuyor abi kaleye böyle kenara kenara.
Ya inanılır gibi değil.
Hocam
Nasıl bir
Ya yaptığı
Galatasaray
gelişim?
plase, plase çok güzeldi.
takımında Galatasaray takımında kim kime top atarsa top gelen adam topu ayağına yapıştırıyor.
Hocam çok açık söyleyeyim.
Ya bu çok önemli.
Onu birden topu ayağına yapıştırıyor. Yani top tekniği hakikaten çok iyi bir takım.
Doğru.
Sadece güzel değil, özel
Doğru.
Yani biraz organize
de gollerdi.
Do- doğru tespit.
olurlarsa, biraz organize olurlarsa çok daha değişik böyle göze hoş işler yapacaklar.
Doğru tespit.
O gözüküyor. Yani böyle indirmeleri, bindirmeleri filan. Çok enteresan bir takım olabilir ha.
Doğru.
Değişik bir dokunuşla. Yani Galatasaray da arada ama iyi olmaya çok müsait.
Aynı fikirdeyiz. Bir de
Keyif vermeye çok müsait.
şu da var yani sezon başındaki Eyvallah. Oyun Serkan zaten çok devam edecek bir oyun değil. Yani o oyunu sezonun genelinde bütün maçlarda oynayamazsın. Özellikle bu tarz maçları kazanmak için oynayacaksın, biraz daha sakin oynayacaksın. Deplasmanlarda da her zaman o baskıyı yapamazsın. Zaten bunları şeyde yapıyorlar, Türk Telekom Arena'da yapıyorlar. Orası farklı oynadıkları bir kulvar ama deplasmanlarda bu oyun doğru oyun. Her rakip de ben sana söyleyeyim, sebeplerinden bir tanesi bu.
Oynadılar diyorsun ya, sebep
Ya bu seyredeceğiz, özet gelsin. Çok pozisyon var ya Serkan.
Hakikaten çok pozisyon var.
Ya Harun olmasaydı maç çok daha erken biterdi.
İki, takı, iki takım da, iki takım da iyi futbol oynamaya çalıştı
Tartışmalı pozisyonlar var.
Ben beğendim maçı.
abi. Yani şimdi bu maçı seyreden bir adam ulan iyi ki bu maçı seyrettim diyecek. Bak o çok önemli ya.
Aynen.
Ya ben bu maçı iyi ki seyrettim diyecek.
Evet.
Arkadaşlar bu tip maçları özledik ya. Seyirciden bir şey gelmedi. Biraz şeye tepki gösterdiler eski futbolcularına.
Serdar onu,
Ya o da para kazandırıyor filan.
Serdar At.
Ben buna da inanmıyorum. Zemin güzel, seyirci full. Ya özlemişiz şunları ya.
değil mi?
Vallahi diyorum ya. Yani şimdi Fener seyircisi de bundan sonra full olacak belli. E Beşiktaş zaten dolu oynuyor.
Dolu oynuyor. E Galatasaray da öyle.
Galatasaray öyle oynuyor.
Evet.
E şimdi şu Trabzon'da biraz kımıldasa da hani biraz şöyle zevkli maçlar şey, abi her maç alacaksın diye gerilim gerilim bak.
Tadı gelse değil mi?
Dün akşamki gerilime bak, bugünkü gerilimsizliğe bak. Ama futbol gerilimi vardı burada. Ne kadar güzel ya. Millet top oynadı. Bursa oynadı, Galatasaray oynadı. Pozisyonlar iyiydi.
Yok, çok keyifli maçtı.
Şimdi futboldan bahsedeceğiz bak. Gerilimden bahsetmeyeceğiz. Ben bir sarı kart gördüm. Bir ara içeri girdim.
İşte o Serdar'ın
Serdar Aziz.
Serdar'ın gördü.
gördüğü bir tane bir tane şey var. Sarı kart vardı.
Orada da enteresan.
Sonra oldu, ben de hatırlamıyorum.
Yani onun haricinde hoş geldin hoca.
Başka sarı kart yok. Tek sarı kart var.
Yani keyifli bir maç abi ya. Özlemişiz şunları ya. Ne güzel ya.
Güzel maçtı diyorsunuz. İzleyenler memnun ayrıldı.
Güzel ya. Ya iki taraf da oynadı. İki taraf da oynamadı.
Ekran başından ya da stat'tan diyorsunuz ama tabii Bursasporlular üzgündür tabii, yenilmek e, kötüdür ama yani izleyen, futbol sever, taraf tutmayan ya da e, sadece hani aa bir maç rastladım, izledim diyen dünyadaki birisi.
Vallahi ben keyif aldım abi. Başkasını bilmem. Ben keyif aldım
Yok canım, biz de aldık.
Yo, yo güzeldi.
ya.
Ben, ben, ben de aldım.
Goller çok güzeldi. Hakikaten hangisi daha güzeldi diye oylama yapılır.
Hocam birinci hocam sol ayakla atılan gol var ya.
Feghouli'ninki.
Hocam o kolay bir vuruş değil. Driplik vuruş yaptı. Driplik deriz biz ona. Böyle top inerken döndü ve sol ayağının bu sol ayağının içinin hepsi değdi topa böyle. Topa böyle değdi abicim. Şöyle değdi top. Yani buradan böyle geçti, üste koydu. Yani elle atsan atamazsın.
Oraya attı çünkü. Topu oraya attı. Yani uzattı. Ayağını oraya uzattı. Ayağını topla beraber doksana uzattı. Tabir. Şimdi göreceksiniz golü.
Hakikaten müthiş bir gol.
Ve dripling top, yani şey top, hareketli top. Duran top değil.
Yerdeki yerdeki top farklı. O vuruş çok daha zordur yani.
Ben şu anda izliyorum. Birazdan özet gelince de göstereceğiz.
Stop etti, vuruş yaptı.
<clears throat> Bakın.
Hocam
Bakın şu anda bakın.
Ama kaleci de yetişemedi, defans oyuncusu da.
Levent Tüzemen gole
Harun da iyi uzatmış.
Ben
Harun da
bakabilirsiniz şu anda.
gördüm abi.
iyi uzatmış da.
Ben gol olmadan gol dedim.
Heh.
Arkadaşlar şahit burada.
Gol olmadan gördüm.
Evet yani. Feghouli çünkü böyle bir adam. Oynadığı zaman, böyle oynadığı zaman bu golleri göreceksin yani.
Evet evet böyle bir adam biliyoruz. Tanınan bir oyuncu. Peki şöyle mi?
Kalitesi bu. Evet.
Şöyle mi bakalım?
Evet.
Oyuncu değişiklikleri tahmin ediyorum sağdığından bahsediyordunuz.
Ortam sağladı.
Şimdi bakın, Ertuğrul'a telefon açacaktım da buradan söyleyeyim Ertuğrul'a şeyle, Morse alfabesiyle. Oynanan Fenerbahçe Beşiktaş maçının yedek kulübelerindeki görüntüleri bir alsınlar. Aykut Kocaman'ın yanındaki şahısların sahanın kenarına gelip yaptıkları müdahaleleri, konuşmaları Aykut'u, bir de Şenol Güneş'in yedek kulübesini, Şenol Güneş'in sahanın kenarına gelip yaptıkları müdahaleleri görsünler. Bir de bugün Tudor'a bakalım. Bakın ayna gibi göreceksiniz bazı şeyleri. Mesela Aykut Kocaman hiç şeyden çıkıp e, ne o?
Kulübeden.
Çıkıyor, iki adım atıyor, bir şey söylüyor futbolculara. Onun haricinde geliyor. Yardım, yardımcısı veya öteki adam çıkıyor, tercüman çıkıyor, konuşuyor. Geliyor. O muhatap oluyor. Burada Şenol çıkıyor. Şenol hep muhatap.
Başka kimse yok ki.
Şenol hep orada. Kulübede değil. Sonra ne oldu? Atılıyor. Bak bugün de Tudor'un görüntüleri var. Konuşuyor, sohbet ediyor, bakıyor, tartışıyorlar. Ya bu önemli bir şey ya.
Ortak akıl var yani.
Yani.
Ya abicim ben ne kadar bilsem bilemem. Siz ne kadar bilirseniz bilemezsiniz. Öyle bir şey söylerim ki üçünüz de yanılırsınız. Veya siz öyle bir şey söylersiniz ki bana, ulan ben bunu düşünmedim dersin.
Araba pazarına gitseniz, hocam araba pazarına gitsen birimizi alır götürürsün yanına herhalde değil mi?
Çok basit dersin.
Hani ya gel sen de bakarsın sağında solunda bir
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Ya götürmez
şey var mı?
Öyle bir şey söylersin ki,
Erman abi arabadan anlar ya Allah.
Anlar da götürür.
öyle bir şey söylersiniz ki hayatın kurtulur ya. Niye öyle diyorsunuz?
Arabadan anlar canım.
Her şeyi herkes bilemez ya.
Ya Erman abi herhangi bir alışverişe giderse böyle en ince noktalarına kadar araştırır. Ben biliyorum, çok alışveriş yaptım ya. <laughs> Allah aşkına yani bana anlatma ya.
Sen onu götürürsün yani alışverişe giderken.
Ya o ayrı bir konu da yani. Bir şey söyleyeyim ama Erman abi her şeyi araştırır yani. Ben bu kadar söyleyeyim sana yani. Erman abi bu işin doğru örneği değil. Ama Pierre Tudor'un antrenörlük kariyerinde böyle büyük kulüp olmadığı için bu ortak akla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Keşke eğer ortak akıl yardımcı oluyorsa Erman abi helal olsun. Kutlarız yani.
Ama baktım öyle abi bak konuşuyorlar. Sağından da konuşuyor, solundan da konuşuyor abi. Tartışıyor, bakıyor, dikkat. Bak ben atlayan zıplayan teknik adamı tutmuyorum. Yalan. Böyle.
Kime söylüyorsun abi?
Seni kaç kişi duy- duyuyor mu futbolcu seni orada?
Kim anlıyor? Sana kim bakıyor? Ben sana bakarsam buradan adam gider zaten ya.
Aynen öyle.
Ya ben sana bakarsam buradan gider. Antrenör bakacak, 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 haber gönderecek. Bakacak, bakacak, bakacak. Gelecek soyunma odasında, o da sakinken ha. Topçu oturacak.
Bir nefeslenecek.
Bir elini yüzünü yıkayacak, tuvalete gidecek, gelecek.
Tabii.
Bir beş yedi dakika geçecek. Oturacak, sonra konuşacaksın. Anında konuşursan kontrayı yiyebilirsin. Ne diyorsun lan der sana.
Ama hoca, hocam Aykut Hoca da öyle atlayan zıplayan bir hoca değil.
Nasıl?
Aykut Hoca da değil atlayan zıplayan.
Değil zaten, o öyle demedi ki.
Ben zaten sana atlayan toplayan demiyorum.
Ha mesela
Diyorum ki bak Aykut da
Şenol Hoca da değil.
anlatamadım. Hocamın söylediği bir şey var.
Aykut da yedek kulübesinde etrafından konuşup hatta çok konuda çıkmadan yanındakileri yolluyor, muhatap ediyor.
Kulübeyle ilgili söylediği var. Bravo.
Doğru iş yapıyor.
Hayır, senin güzelliği verdiğin bu örneğe ben destek veriyorum.
Şenol sahanın içinde sahandan giriyor çıkıyor. Şenol'un yanında kimse yok abi.
Hocam Tamer Tuna vardı.
Niye korkuyorsun abi?
Şimdi Göztepe biliyorsunuz çok başarılı bir sezon yaşıyor.
Tamer Tuna gittikten sonra ben istemem dedi. Hoca yanına,
Evet, onun...
Evet.
hoca yanına adam alalım dediler. Hala yanına adam alalım hoca diyorlar Beşiktaş'ta. Hala diyorlar.
İyi, iyi isimler var.
Hocam Göztepe ile Beşiktaş aynı puanda şu anda.
Tabii.
Hocam
Göztepe maşallah iyi gidiyor ya.
on üç
hatırlarsan bir şey
Vallahi
on üç.
hatırlatacağım geçen sene.
çok iyi gidiyor.
Serkan da vardı. Çok soruyu sordu. Niye Mustafa Denizli yardımcı hoca almıyorsun dedin. Şimdi aynı soruyu Şenol Hoca'ya sormak lazım. Değil mi hocam?
Ya hakikaten inanılır gibi değil ya.
O da almıyor yani. Milli takım hocaları böyle oluyor galiba.
Yani yüz milyon euroluk bir iş olarak bakalım.
Evet.
İş.
Fazla.
Hani yüz milyon euroluk bir iş.
Evet. O da <laughs> almıyor yani. Hayret.
Niye niye büyük firmalar isimleri önemli değil?
Ne kadar insan olsa o kadar fayda.
C E O çalıştırıyorlar.
Da üç yüz bine yine
O hiç değişmiyor.
Evet.
acayip rakamlarda koşmuştu.
Abi Tolga'yı farklı kullanıyor ya. Tolga'yı çok farklı bak. Her teknik adamın bir şeyi vardır. Bu teknik adamın çıkarttığı adam Tolgay. Tolga.
Tolga.
Bu teknik adamın çıkarttığı adam Tolga. Her teknik adam bir adam çıkarır gelir. Bu Tolga'yı bak. Fener'de de şeyi çıkarttı. Ozan'ı çıkartıyor. Şey Aykut.
Ya evet, Ozan iyi, çok iyi seviyeye geliyor.
Doğru, yükseliş var.
Bak o orada
Evet.
Aynen.
Ozan'ı çıkartıyor. Bu burada Tolga'yı çıkarttı. Tolga'yı var ya kolay kolay kesemezsiniz Galatasaray'da.
Hocam her pozisyonda ceza alanı içinde ve gidiyor.
Her yerde çıkıyor.
Ya her, her pozisyonda gole gidiyor, biliyor musun?
Mantar gibi çıkıyor. Geride de çıkıyor, ileride de çıkıyor.
Evet.
Fazla efor sarf ediyor. Fazla efor sarf edince hata yapabilir. Çünkü diğer oyuncular çok inceci. Çok incecilerin yanında bu çok iş yapıyor.
Hocam size bir şey söylemek istiyorum Ozan Tufan'la ilgili.
Doğru.
Bence Ozan Tufan'ı haksızlık etmeyelim ama Şenol Hoca çıkardı. Bursa'da yıldız yaptı, milli takıma kadar geldi, oynadı.
Tabii ama sonra düşüşe geçti.
Hocam Ozan Tufan'ı Allah Allah ya arkadaşlar Türkçe konuşuyoruz ya abicim.
Sonra geldiği zamanki süreçte tekrardan kazanıyor diyelim bunu hocam. Kazanıyor.
Ozan Tufan satılıyordu neredeyse ya.
Doğru ama kazanıyor, satma dedi.
İki yıldır en çok eleş iki yıldır en çok eleştirilen oyunculardan biriydi.
Yani Ozan Tufan yoktu.
Şimdi yeniden doğuşunu sağlıyor diyor hocam.
Şimdi geldi adamı tuttu.
Doğru söylüyor.
Yani şimdi adamı tuttu.
E ben de yeniden kazanıyor diyorum işte.
Ben başka evet. bir şeyden bahsediyorum ya. Adamı tuttu. Geldi. Herkes bu adam işte kilolu oynamaz bilmem ne derken aldı. Dedi ki göreceksiniz. Sabah akşam da çalışıyor. Yaptı yaptı yaptı. Ya iyi gidiyor adam.
Bravo hocam, doğru söylüyorsunuz da benim söylediğim şu farklı bir şey var.
Ama bak o
Milli maçta adamın ayağı kırıldı ya. Milli maçta İzlanda'da adamın ayağı kırıldı iyi oynarken ligde de, milli takımda da.
ya ayağı kırılması bir önemli değil.
Çok uzun süre uzaklaştı hocam.
Kendine bak.
Tarak kemiği kırıldı.
Kendine bakmayan bir adamdı ya. Şimdi adamı konuşturacaksınız ya.
Toparladı. Şimdi de gayet iyi bir yerde gidiyor.
Kendine bakmayan bir adamdı ya.
Demek ki hoca ile beraber bir yere geldi yani.
Evet.
Pardon dedi Aykut.
Aynı dili anlamak lazım.
Üstüne oynadı. Bak yavaş yavaş geldi, toparlandı.
Bravo hoca işte demek futbolcu dilden anlıyor.
Şey de öyle. Bu Galatasaray'ın hocası da Tudor da bunu yakaladı.
Tolga. Tolga.
Bırakmazlar bunlar bu tip oyuncuları, bu tip antrenörler.
Mesela
Faydalı, istediğini yapıyor. Görev adamı. Dediğin gibi ötekiler usta, bu birazcık daha işin hammallık yönünde.
ya
Koşuyor, ediyor, çabalıyor.
Mesela Beşiktaş'ta var mı şimdi öyle bir adam?
Ve ah, karşılığını alıyor.
Atiba.
Bir Atiba var.
Atiba var.
Onun da yaşı belli.
Tolgay var zaman zaman. O da yer fazla yer bulmuyor.
Tolga'yla pek
Yer bulmuyor.
Necip oynadığında
olmaz. Bak şimdi yok mesela Beşiktaş'ta bu tip adam şimdi bir tane.
Tolga vardı da oynamıyor fazla.
Bir Atiba var. O da yaşlı biraz. İyi Atiba da ama adam bir geçen senenin sonuna doğru çok sallandı ya. Atiba.
O Lyon maçlarından sonra ciddi şekilde bir, bir evet ya
Sakatlandı hocam. Yıprandı zihinsel olarak. Bravo.
Çok yük aldı.
artık vücut vücut pes etti hocam.
Evet.
Bütün maçlarda inanılmaz oynadı yani.
Ama mesela İlker, şimdi Erman Hoca e, bu hoca sarıldı mesela, destek veriyor.
Ondan sonra da dayanamadı fiziksel olarak.
Geçen seneden beri e, Tolga'ya özellikle Tudor.
golü de göstereceğiz birazdan.
Ama hocam attı.
Çok az kaldı.
on beş golü bir çıkarsanız da kimler atmış?
Saniyeler içinde. beş Ciğerci,
yedi tane Gomis.
yedi tane de Gomis atmış.
yedi Gomis,
Evet.
Evet, onu bir tane Belhanda hatırladım. Bir tane Maicon kafayla. Bak
Evet.
bir tane Feghouli.
bayağı hatırladım. O bitti.
Evet işte on beş hocam.
Bitti.
on beş.
Biraz daha bölünmesi lazım ama bunun.
Hocam iki oyuncu zaten yüzde sekseni falan. Yani Gomis'le Tolga.
Evet, yani biraz daha bölünmesi lazım. Ya ilerideki haftalarda bölünür ama abi
Yani buna Rodriguez'in de katkıda olması lazım.
O yüzden kolay sayıyoruz zaten.
Galatasaray'ın şu görüntüsü enteresan görüntü ya. on beş altmış dört demiş.
Evet. Özet elimize ulaştı. Ee, sabırsızlıkla bekleyen Galatasaray taraftarının ekran